Bu parçada aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? A şıkkında yer alan İhsan Oktay Anar'ın romanlarındaki felsefi ögeleri boyutlandırmada hangi ölçüt göz önüne alınmalıdır sorusunun cevabı yalnızca sosyal boyut değil, aynı zamanda bilimsel ve teknik ögelerin de felsefeyi kuşatmasından dolayı hem bilimsel teknik hem de sosyal boyutlu ögelerin incelenmesi gerektiğini anlıyoruz. A şıkkının cevabını bulduk. C şıkkında yer alan İhsan Oktay Anar'ın sentezci üslubu eserlerindeki hangi unsuru ön plana çıkarmaktadır sorusunun cevabına ise doğulu batılı kaynaklardan modern anlatı tekniklerinden yararlanan yazar romanlarında hem biçim hem de içerikte çoğulcu bir estetik takip etmiştir. Yani bu sentezci üslup onda çoğulcu bir estetiğin oluşmasını sağlamıştır. C'ye de buradan ulaşmış olduk. İhsan Oktay Anar'ın D şıkkında yer alan şıkkımız olan İhsan Oktay Anar romanlarındaki bilim ve teknik ögelerinin okura yansıması nedir sorusunun cevabı ise onların düşünsel ve duygusal bir gerçeklik duygusu, okuyucuda bir gerçeklik duygusu yarattığı ifadesidir. Buradan da D şıkkının cevabına ulaşılmaktadır. E şıkkına ise Ahmet İhsan Oktay Anar'ın postmodern Türk romanındaki yeri nedir sorusunun cevabı ise paragrafın kendisi olarak karşımıza çıkmaktadır. B şıkkında yer alan İhsan Oktay Anar'ın romanlarındaki sanatsal hazın ana sebebi nedir sorusunun cevabı paragrafımızda yoktur. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır.